Şimdi de kafasını yapacağız. Bir sihirli halka yapalım önce. Kafası bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halkanın içine 6 tane dolduruyoruz sık iğne. 3, 4, 5, 6. Şuradan berkitiyoruz. 6 sık iğneyi birleştiriyoruz şu şekilde. Ortası yuvarlak olsun. Örmeden ilmek kaydırıyorum, birleştiriyorum. Burada bir tane yerimizi belirleyecek ip ayarlayalım. Ben böyle ip kullanıyorum arasına, yerimizi belirlesin. İkinci sıramıza geçiyoruz. Her bir sık iğne arasına ikişer tane sık iğne yapıyoruz. 6 tane yapmıştık. Şimdi 12 tane olacak. 2. İlk sırası biraz zor havlu ip. 3, 4, 5, 6. Şimdi tekrar ilmeğimizi belirleyelim iple. Siz iğne de koyabilirsiniz uçlu. Üçüncü sıraya geçtik. Üçüncü sırada bir tane çift yapıyoruz, bir tane tek yapıyoruz. Sık iğnelerin arasına bir çift, bir tek.
Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek. Şu arkasını şöyle ipi biraz çekelim. Şuraya bir ilmekle berkiteceğim. Çıkmasın diye. Şimdi dördüncü sıradayız. Bir tane çift belirleyicimizi buraya koyalım da. Bir tane çift, iki tane tek. Bir tane çift, iki tane tek. Bir tane çift, iki tane tek. Bir tane çift, bir tane tek.
Bir tane çift, iki tane tek. Havlu iplerin ön taraf yüzündeki aralardan alıyorum. Daha düzgün oluyor. Şöyle tek kanat. Bir tane çift, iki tane tek. Sıra sonumuza geldik. Şimdi 5. sıradayız. Bir çift, 3 tane tek. 1, 2, 3, 1 çift yapıyoruz. 1, 2, 3 çift, 3 tane tek, bir çift. Şaşırdım. 1, 2, 3, bir çift. 1, 2, 3, bir çift. 1, 2, 3, bir çift. 1, 2, 3. Sıra başımıza geldik tekrar. Şimdi de tekrar çift yapıyoruz. 4 tane tek yapıyoruz. 3, 4. Bir çift, 4 tane tek. Bir çift, 4 tek. Sıra sonumuza gelelim. Bir çift, 4 tek.
Biraz önce demiştim 4 tek örelim. Bir tane çift, 4 tek bir çift demiştim. Baktım büyük oldu havlu ip olduğu için, kadife ip. 3 tek bir çifte kaldık. Oraya kadar 3 tek bir çift olarak örelim. 5. sıraydı zaten. 6, 7, 8 sırayı 9. sıraya kadar 30 ilmek olarak öreceğiz. Düz artırma eksiltme yapmadan 3 tek bir çiftten sonra 3 tek bir çiftten sonra tek olarak hiç artırma eksiltme yapmadan 30 ilmeğe 9. sıraya kadar örelim. 8'i örüp 9'u bakacağız. 3 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Şimdi tekrar söyleyeyim. İlk başlamada 6 tane sık iğne ördük. Sonra o 6 taneyi çift olarak 12 yaptık. 3. sıra 24, 18 yaptık. 4. sıra 24 yaptık. 5. sıra 30 yaptık. 5. sırayı 30 yaptık. 6. sıra 30 olarak devam etti. 7 30 olarak devam etti. 8 30 olarak devam edecek. 3 sıra eksiltme artırma yapmadan 30 adet yapalım sık iğnemizi. Sıra başıma tekrar geldim. Burada 9. sıradayız. 10 tane sık iğne yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada artıracağız. Bir tane artırıyoruz. V yapıyoruz. Bir tane tek, bir tane artır, bir tane tek, bir tane artır, Bir tane tek. Şimdi buraya 4 tane tek öreceğiz. 1, artırma eksiltme yapmadan 2, 3, 4. 4'ten sonra tekrar 3 tane artıracağız. 1, bir tek, bir çift. İkinciyi artırıyorum. Bir tek. Üçüncüyü artırıyorum. Bir çift. Şimdi kalanını düz öreceğiz. 2, sıra sonuna kadar düz örelim. Şimdi burası da artırma yaptık. Üçer üçer 36 adet oldu. 36 tane sık iğnemiz oldu. 10. sıradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ördük. Tekrar 3 tane yine artıracağız. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, 3 tane artırdık tekrar burada. Yine 4 tane arasına düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar artırıyoruz. 1, bir tane artırdık. Bir tane tek. Bunu da 3 defa aynı tekrarlıyoruz. Bir çift, Bir tek, bir çift, bir tek. Şimdi bu kalan yerini düz öreceğiz. Sıra sonuna kadar düz örelim. 10 tane de burayı düz ördüm. 10 tane de burayı düz ördüm. 42 oldu sayımız. 42. Şimdi 42'yi bu 10. sıraydı. 42 ilmeğimizi 10, 10'u ördük zaten. 11, 12, 13, 14 sıraya kadar 42 ilmeğimizi düz artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 11. sırayı yapıyoruz. 12, 13, 14 sırayı yapıp gelelim tekrar. 15. sıraya geldik. 42 ilmek olarak 14 sırayı bitir ördük. 15. sıraya geldik. Şimdi 10 tane buradan düz örüyoruz. Şuradan belirleyicimi koyayım. 10 tane sık iğne yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bir tane eksiltme yapacağım. Buradan bir tane düz öreceğim. Bir eksiltme, iki ilmeğe bir sıkıyoruz. Bir tane düz. Bir eksiltme, Önlerden 2 ilmeğe bir alıyoruz. 1 düz, 2, 3, 4 tane düz ördük. Tekrar bir tane eksiltiyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir eksilt, bir tane düz ör. Şimdi burayı düz olarak örüyoruz. Eksiltme azaltma yapmadan sıra sonunaca gelelim. 10 tane de burayı örüyoruz. 8, 9, 10. Belirleyicimizi koyalım ilmek. Şimdi burası 36 ilmek oldu. 16. sıradayız. Tekrar 10 tane örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi tekrar bir tane kesiyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane kes. Bir tane düz ör. Bir tane kes. 4 tane düz örüyoruz. 4. Şimdi tekrar kesiyoruz bir tane. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane kesiyoruz. Bir düz. Bir tane kesiyoruz. Bir tane düz ör. Tekrar kalanı örüyoruz. 30 tane ilmeğimiz oldu.
Sıra sonuna geldik. Şimdi gözlerini takalım. Burası 30 ilmek oldu. 8 9. araya gözlerimizi takalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9'a takalım. Şuradan şöyle ayarlayalım. 9. sıraya gözlerini takalım. Arada 4 tane ilmek, 4 tane sık iğne kalacak. 1 2 3 4 2 4. Şöyle 5.ye de gözünü takalım. Arada 2 4 5 tane bıraktım ben. Bunları da ateşle mühürleyelim de çıkmasın. Mühürlemezsek çıkabilir belki. Gözleri de taktık. 17. sıradayız şimdi.
17. sıranın 3 tane düz örüyoruz. Sık iğne 3 tane ördük. Bir tane kesiyoruz. 3 tane ör, bir tane kes. 3 ör, bir tane kes. Sıra sonuna kadar devam edelim. 18. sırada bu 16 17. sıra 24 ilmek kaldı şimdi. 18. sıradayız. Şimdi de 2 öreceğiz, bir keseceğiz. 2 ör, bir kes. Sıra sonuna kadar da 2 ör, 2 düz ör, bir kes yapacağız. Burada da ilmeğimiz 18 kalacak.
Burada da ilmeğimiz 18 kaldı. Şimdi elyafı doldurup bitireceğiz. Normal bir şekilde, ne sert ne de yumuşak. Silikonları doldururken de yanaklarını şöyle biraz daha şey yapın. Yüz şekillendirmemizi daha sonra beraber yapacağız. Şimdi şu anda kafası bitti. Silikonladık. Burada ilmek kaydırıp ipimizi koparalım.